Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Can Meşe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yine ee, kar yağışı mevcut. Sabah ahırını hallettim. Şimdi gübreyi falan da attım arkadaşlar. Yollar yine kapanmış. Kuşların sesi harikaydı, sustular. Römork yine doldu. Gübre başa bela. Buradan çıkartıyoruz. Buradan çıkartıyoruz. Şu karşıdaki kapının oradan içeriye sokup döküyoruz arkadaşlar. Buralara da hep kar yığıldı. Çok güzel yağıyor maşallah. İyi, bu sene su sıkıntısı olmaz Allah'ın izniyle. Römork yine doldu. Karla da dolmuş. Hanımefendiler yemeklerini yiyorlar. Sabah kahvaltısı. Hor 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 hor. Ne hor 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 hor. Analı kızlı. Ha, sivri. Kızım ne yapıyorsun orada sen ya? Boyunları yine dökülmeye başladı. Şu ineği takip edeceğim arkadaşlar bakın. Kızının oraya saldıracak ortadaki. Ne oldu Yeliz? Şimdi video çekiyorum diye geçmez oraya bakın. Ceylan Hanım yine o da önünden yemiyor. Ceylan'ın yeri burası. Gitmiş Hokurdaklı'nın yanına. Hokurdaklı da yan tarafa geçmiş. Kızının yanına. Oradan yiyor. Sivri boynuza bakın. Geliyor. Bakın de yer değiştirecek. Kızım. Ne oldu? Koca kafa.
Yapma. Verdim arkadaşlar yemlerini. Temizliklerini yaptım. Allah'tan buranın suyu açılmış. Bu alt taraftaki sulukların suyu. Şimdi bunları temizleyeceğim. Güzel. Yani dediğim gibi ayaz bittiği için, don bittiği için çözülmeye başladı. Kızım sen ne yapıyorsun orada? Şşş. Yerinden ye, yerinden. Şşş. Ortak mısınız? He? Sen ön tarafına bak. Ön tarafının haline bak. Bak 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 bak. Şurada da bu neden böyle? Burnuyla vurduğu için mısırı vesairesi çıkıyor. Onları yakalamaya çalışıyor. Gülbeyaz ve fındık ikilisi. Hayırdır fındık? Ne oldu? Kızım kafanla mı yiyorsun? Kafana kadar sokmuşsun behninin içine. Karamel! Kime bakıyorsun? <laughs> Şimdi karda yağıyor. Bir çarşıya da gitmemiz gerekiyor. Ama Allah'tan arabamızda zincirler takılı. Sıkıntı olmaz. De altı buz. Altı komple buz onun. Kartal bu işlerin piri ya. Zincirleri bağladık. Arkasına da ağırlık olarak şey attım arkadaşlar. Ee, arpa çuvalından attım. Dört tane. Patır patır gidiyor. Şu an bu inek beni şaşırtıyor açıkçası. Hiç şey yapmıyor. Ee, yani yan tarafa falan saldırmıyor. Yeliz yer misin? Bu hanımefendi de bırakıyor önünde. Ya tam ziyancılar ya. Tam ziyancılar. Sabah hala duruyor bakın, Afrikalı'nın çarası var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz. Muhtemelen buzağı içeride hareket etti. Son demlerinde e, bu şekilde akıntıları bol bol oluyor. Muhtemelen yani hayvan kendini yavaş yavaş hazırlıyor. Doğum kanalı vesaire, sulanması. Kızlar. Bu hanımefendi de biliyorsunuz ikiz buzağı atmıştı. Ondan sonra dokunmadık hiç. Kendilerini bir toparlasınlar diye. Bu şekilde ya işte, işte yarım saatte bitirdim ahırı. Sen ne yapıyorsun orada? Ceylan.
Buzağların hiç tadı tuzu yok. Allah'tan soğuk değil o kadar ortalık. Ya hayatım düzgün durur musun? İnek? İnek! Geç yerine. Allah Allah, şu önündeki yemin haline bak ya. Çiko sen de müsaade etme. Kızarım bak, kızar. Serseri mayınlar ya. Serçelerde nasibini arıyor. Her canlı eğlenmeye bakıyor arkadaşlar. Kavga etme. Şşt. Ragnar. Kavga yok. Kapı kapanıyor. Fındık. Daha kendimi toparlayamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Videolar böyle canlı olmuyor. Hele bir de yoruldum. Birisi patır patır orada bıraktı. Sakın onu tekme atma. Lagerta yapmış. Pis Lagerta. Ah, evet ya, işimiz bitti. Üşümeyelim artık, gidelim. Evet arkadaşlar, hanımlar yemeklerini yiyorlar, kahvaltılarını yapıyorlar. Ben de kahvaltımı yapacağım şimdi. Bunları bırakalım kendi haline. Bakın burası dolu kalacak kesin. O taraf bitecek kesin. Ya ne kadar ilginç hayvanlarsınız siz ya. Ya kızım doğrudur doğru. Hey sana diyorum şşt. Al poponu. Sen de beni şaşırttın ha. Aferin sana. Kız. Hadi kızlar, öpüyorum. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, videoyu sonlandırıyorum. Sabah ahırı bitmiştir. Yarım saat kırk dakika anca sürüyor. Zaten yemler hazır oluyor. Temizliğini yapıyorum. Tamam. Biraz böyle takılıyorum içeride on on beş dakika. Suları doldurdum aşağıya. Bunu hanımefendiye bir su verdim. Diğerlerine de verecektim. Baktım sulukları açılmış. Şimdi ben onları temizleyeceğim. Ondan sonra tamam. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.